Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sadece wall hack ile oynayacağım. Bakalım oynayabileceğiz mi? İlk kill'imi aldım. Sen de gel. Ananı. Ama bir sıkıntımız var. Ben bayağıdır CS'ye girmiyorum ve elimi ısıtmadım. Bu arada kullandığım hile xhanger yazılım, açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Şimdi bu videonun altına gelip aynı konuları çekme, Mete aynı konuları çekme yazacaklar. Ama ben bu videoyu ilk çektiğim zaman demiştim ki internal gelsin o zaman konuşalım diye. Bugün oynayacağım oğlum. Bugün kaçıncı? Bak birinciyim. Görüyorsunuz. Bugün oynayacağım. Bugün kaçışı yok onların. Tahmin ettiğim gibi. Ananı. Lan oğlum bir de HVH videosu istiyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ben diyorum size %50 like atın. HVH videosu at. Oğlum ben de sıkıldım lan. Atın da atayım videoyu. Ay, backtrack var sanki lan yine de. Kolaydı, basitti. İnanmayanlar olacaksa şöyle göstereyim. Trigger bot, legit bot. Hiç her şeyim kapalı. Bir tek skin changer'ım var bir iki tane. Ona da karışmayın yani. Haziran bittikten sonra çok sağlam içerikler gelecek. Rahatta kalın. Abone olun, like atın. Aşağıdan bağış. Güzel. Oğlum oynuyorum lan ben bu oyunu. Kafanı gördüm. Ananı. Dur bakayım sen. Hay ananı. Şu anda ekranda Instagram'ım çıktı. Beni daha yakından tanımak istiyorsanız yani gelin oraya, ara sıra bir şeyler atıyorum. Genelde garip Reels videoları atıyorum ama olsun. Bombayı kuracağım şöyle. Short'tan gelen bir tane molotof attık oraya. Şimdi diyelim ki hile kullanmaya yeni başladınız. Yani belki de hile kullanmıyorsunuz ama bu videoya tıkladınız, hile kullanmaya yakında başlayacaksınız. Bedava hileyle başlamayın. Bunu anlatayım dedim çünkü video çok boş olacak. Sadece gameplay'imi izlemezsiniz diye düşünüyorum. Şurada bir tane adam yok muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? APK iptal.
Aynen aynen. Boros. Orro. Bakın seçkin hesapta oynuyorum. Bu kızı da kendime alacağım. Aşağıdan bağış mağış atın. Rusya'ya giderim. Rus 3 milyon ruble lazım arkadaşlar. Abone de olmadıysanız olun artık, kaçıncıya söyleyişim oğlum, yeter lan. Yat aşağıya. Ah! Son zamanlarda zaten izlenmelerim düştü. Nedenini bilmiyorum. Büyük ihtimalle kapakları, yo kapakları da güzel yapıyorum aslında. Videoda boş, çok boş yapıyorum. Öyle düşünüyorum. Bu videoda da biraz <laughs> boş yapacağım. <laughs> Yeter ya. Şimdi short'tan çıkıp kaç kill alırım diye düşünüyorum. Short'a gelen yok. Buradan gider açılır, 3 kill alırım ben. Shift'e bile basmayacağım. Ya ben vuracaktım oğlum. İlk elden kit almışım oğlum. Ben niye... Of çok güzel. Oğlum bana inanmıyorsunuz ama 3 milyon abone olup alacağım ben lan bu kız. <laughs> Ne diyorum lan ben? Konuşmayı unuttum bak, dilim tutuldu. Oğlum CS yine düzelmiş. 2-3 gün önce bayağı hile geliyordu. Her taraf hileydi. Ne var bunda? Tek nine mi? One tap gelir mi? One tap gelmez mi? Gelir. Bir tane daha gelmez mi? Bir tane daha gelirse gelemedi ya. Son el 5 kill alırsam MVP oluyorum. Bir dakika. Çık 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 çık. Sakın ölmeyin. Benim de ölmemem lazım ama. Sal adamı sal. Ama neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.